Öz Orman İş Sendikası birinci yılında Arap Baharı ve Türkiye isimli bir sempozyum gerçekleştirdi. Stratejik Düşünce Enstitüsü'nün de destek verdiği sempozyumda Arap Baharı'nın geldiği nokta, Türkiye'nin ve diğer ülkelerin etkileri masaya yatırıldı.
Tunus'ta bir seyyar satıcının kendisini yakmasıyla başlayan halk hareketleri domino etkisiyle diğer ülkelere yayıldı. Tunus, Mısır, Libya ve Yemen'de iktidarların el değiştirdiği Arap Baharı başlayalı bir yıl oldu.
Bunu e, küresel adalete dönük daha yeni bir arzuyu, daha yeni bir konsepti de harekete geçirmiş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu da Tahrir Meydanı'nın veya e, Arap Baharı'nın dünyaya etkisi olarak bunu da e, rahatlıkla e, zikredebiliriz.
Arap Baharı'nın bir yılda geldiği nokta, Öz Orman İş Sendikası'nın düzenlediği ve Stratejik Düşünce Enstitüsü'nün destek verdiği sempozyumda masaya yatırıldı.
Bazıları için Arap Baharı yeni başlamakta. Yani bugüne kadar yaşananlar aslında bir başlangıcın, bir doğuşun e, süreciydi ve bugün yaşanan gelişmeler aslında başlangıcın ta kendisi.
Birinci yıl dönümünde Arap Baharı ve Türkiye isimli sempozyumda özellikle bölgedeki Arap hareketlerinin başarılı olup olmadığı sorgulandı.
Demokratikleşme, özgürlük, hak, emek gibi kavramların e, hak ettikleri halklar olarak bugün e, o noktada bunları kazanmaları için daha çok çaba harcayacaklar gibi gözüküyor. E, hepimiz merak ediyoruz sonu nasıl olacak diye.
Askeri yönetim bu saatten sonra öyle eski yönetimi hangi hile, hangi e, entrikayı çevirirse çevirsin eski sistemi devam ettiremez, ettiremeyecek. Çünkü isteyen bir halk var artık. Süreci kontrol eden, süreci kontrol etmeyi öğrenmiş bir halk var artık.
Peki Türkiye gerçekten bölge ülkeleri için bir model oldu mu?
Bir anlamda herkes kendi Erdoğan'ını, kendi e, modelini oluşturmaya çalışıyor Türkiye'den ilham alarak.
Böyle bir tartışmalar var ama böyle bir şeyi söylemek çok iddialı olur. Ama ister istemez kültürel ve medeniyet kodları ortak olan toplumlar birbirlerini etkiliyorlar. Türkiye'de bölgeyi ciddi olarak etkilemiştir. Özellikle son on yıldaki değişim, AK Parti ile birlikte gelişen e, politik ortam, iç politikası, dış politikasıyla Türkiye ister istemez bölgesindeki hareketleri ve ülkeleri de e, etkiliyor.
Başından beri sürecin Amerika Birleşik Devletleri tarafından başlatıldığı ve kontrol edildiğini iddia edenler var. Uzmanlar bu iddiaları da tartıştı.
Amerika'nın ilkesel olarak zaten e, liberal demokrasi ve liberal demokratik rejimlerden yana tavır koyması ve bu çerçevede gelişmelerden yana tavır koymasından daha doğal bir şey yoktur. Fakat bunu e, Arap halklarının gayretinden çalmak anlamında e, bir komplo teorisiyle taçlandırmamak a, a, çerçevesinde söylüyorum.
Tabii ki büyük güçler bu hareketleri, bu süreçleri yönetmek isteyeceklerdir. Kontrolleri altına almak isteyeceklerdir ama bunları onların başlattığı ve bu süreçlerin tamamen bir kurmaca olduğunu söylemek başta o halklara bir saygısızlık diye düşünüyorum.
Avrupa ve Amerika